iki bin yirmi beş T Y T'deki çok akıllıca bir soru. Efe bir basketbol antrenmanında altı atış yapmıştır. Efe her bir atışından sonra o ana kadarki atışlarının kaçta kaçının isabetli olduğunu not etmiştir. İlk atışı yaptıysa bu birde bir oluyor. Bunun gibi hesaplayacağız. Efe'nin not ettiği bu altı sayıdan en büyüğü üç bölü dörttür arkadaşlar. Tam olarak dört atışı isabetli olduğuna göre kaçıncı atışları isabetli olmamıştır? Bir kere ilk atışı kesinlikle isabetsiz olmalı. Niye? Çünkü birde biri tutturursanız bir bölü birden bir yapar arkadaşlar. üç bölü dörtten zaten büyük olur. üç bölü dört sıfır nokta yetmiş beştir. Yani ben ilk atışı kesinlikle atamamalıyım. Dolayısıyla bu birde sıfır olacak. Yani sıfır bölü birden sıfır olacak. İlk atışı kesin atamayacaksam Denizli ve Edirne şıklarını elerim. İkinci atışı atabilir miyim? Yani tutturabilir miyim? Bakalım. İkinci atışı atarsam ilk vurduğum hedef olur bu. Yani ikide bir olur. İki atışta bir tane tutturdum. Dolayısıyla bir bölü iki bu sayıdan üç bölü dörtten küçüktür. Yapabilirim, sıkıntı yok. Zaten şıklara bakarsanız Adana, Bursa, Ceyhan'a üçüncü atış söz konusu bile değil. Yani demek ki üçüncü atışı tutturmuşum ben. üçte iki kesinlikle olmalı. Bir sonraki dörtte üçtür. Bunu da tutturduğumu düşünüyorum. Zaten elimdeki en büyük sayı da dörtte üç olmalı. Yukarıda da yazıyor. Bir sonrakini tutturabilir miyim? Yani beşinci atışı arkadaşlar. O zaman beşte dört olmuş olur. Bu iki kesirden hangisi daha büyüktür? üç bölü dört mü, dört bölü beş mi? Hemen dört ile genişlet. Burayı da beş ile genişlet. on beş bölü yirmi. Burası da on altı bölü yirmi yapar. Diğerine bakmama bile gerek kalmaz. Daha büyüğü olmayacak demişti. dört bölü beş, üç bölü dörtten daha büyük olduğuna göre ben beşinci atışı tutturamam. Dolayısıyla cevap Bursa şıkkıdır. Daha iyi fikri olan varsa yorumlarda buluşalım.